Bilge Kağan, Göktürk Devleti'nin yeniden canlanmasını sağlayan İlteriş Kutluk Kağan'ın ve İlbilge Hatun'un ilk göz ağrısıdır. Bilge Kağan, Çogay Kuz Dağı'nın yakınlarında 683, bazı kaynaklara göre ise 684 yılında doğmuştur. Anne ve babasının dışında ise kendisinden bir yaş küçük olan kardeşi Kültigin vardır. Bilge Kağan, Kültigin'le birlikte büyümüştür. İlk kez beraber atı binip ilk kez beraber ok atmışlardır. Kültigin ve Bilge Kağan birbirlerine karşı hayatları boyunca hem kardeşlik hem arkadaşlık hem de yoldaşlık etmişlerdir. Bilge Kağan'ın asıl ismi Bilge değildir. Bilge, eski Türk devletlerinde kağanların kullandığı bir ünvandır. Bilge Kağan'ın gerçek ismi ise Çin kaynaklarına göre Kürbey'dir. Kağan unvanını da tabii ki tahta çıktıktan sonra almıştır. Kardeşi Kültigin'le birlikte Kürtigin ileride Orta Asya'yı titretecektir. Bilge Kağan daha 8 yaşındayken babasını ani bir şekilde kaybetmiştir. İlteriş Kutluk Kağan ölünce Bilge Kağan henüz çok küçük olduğu için devletin başına amcası Kapagan Kağan geçmiştir. Kapagan Kağan yeğeninin eğitimine son derece önem vermiş ve onu ileride başına geçeceği devletin yönetimi için hazırlamaya çalışmıştır. Öyle ki İlteriş Kutluk Kağan'ın ölümünden 6 yıl sonra, yani Bilge Kağan daha 14 yaşındayken amcası onu devletin batı kanadı olan Tarduşlar üzerine şad, yani yönetici tayin etmiştir. Bilge Kağan batı kanadına şad olduktan sonra mülk idaresi konusunda bir hayli tecrübe kazanmıştır. Fakat Bilge Kağan'ın tek tecrübesi bu değildir. Devletin hükümdarı amcası Kapagan Kağan'ın başı komşu devlet ve bunlarla beraber küçük Türk ve Türk olmayan diğer kabilelerle sürekli derttedir. Bilge Kağan da bu savaşlarda tabii ki amcasının yanında bulunmuştur. Bunların dışında savaşı kazanıp boyunduruğu altına aldığı kabileler de sık sık ayaklanma çıkartmaktadır. Bilge Kağan amcası öldürülene kadar toplam 25 sefere katılmış ve bunlardan 13'ünde bizzat savaşmıştır. O dönemlerde savaşların bahar ve yaz aylarında yapıldığını göz önüne alırsak bu sefer sayısına bakarak Bilge Kağan'ın at üstünden inmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu savaşlar sırasında komutanlık tecrübesinin yanında gösterdiği başarılar sayesinde nam ve şöhret de kazanmıştır. Bilge Kağan'ın şad olduğu dönem içinde savaştığı topluluklara bakarsak Türgişler, Azlar, Tangutlar, Saodaklar, Basmiller, Kırgızlar ve daha niceleri. Bu sayılanlar Bilge Kağan'ın doğrudan savaştığı kavimlerdir. Dolaylı olarak ise sık sık Çin ile karşı karşıya gelmektedir. Çünkü Çin ne zaman bir kavmin ayaklandığını duysa askeri ve maddi yardımda bulunmaktadır. İsyan eden bir kavim bulamazsa da mevcut kavimleri isyana teşvik edip kışkırtmaktadır.
Kapagan Kağan 716 yılında isyan eden Bayırkular üzerine bir sefer düzenlemiştir. Bu sefer Göktürk Devleti lehine başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Nihayet savaş bittikten sonra Kapagan Kağan devletin başkentine dönerken ormanlık bir alanda pusulanan Bayırku askerlerinin ani saldırısı sonucu hayatını kaybetmiştir. Böylece Göktürk Devleti Kağanlığı boşalmıştır. Zaten kargaşa ve ayaklanmalarla başı dertten kurtulmayan devlet bunlar yetmezmiş gibi bir de başsız kalmıştır. Kapagan Kağan'ın 3 oğlu vardır. Bunlar Bögütigin, İnitigin ve Yuluktigin'dir. Babalarının ölümüyle 3 Tigin de Kağanlıkta hak iddia etmiş ve her monarşik devletin korkulu rüyası olan taht kavgaları başlamıştır. Kanlı ve çetin geçen taht savaşlarının ardından Bögütigin ve İnitigin'den her ikisi de Kağan olmuşsa da ülkedeki kaos ortamını düzeltememişler ve ikisi de tahttan inmiştir. Küçük kardeş Yuluktigin ise amcasının oğulları Bilge Kağan ve Kültigin'le anlaşarak beraber hareket etmiştir. Kapagan Kağan'ın oğullarından İnal Kağan henüz tahtta iken ülkedeki kaos ve kargaşa ortamı iyice şiddetlenmiş ve bu sebeple Kağan değişikliği ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Daha önce hem idari hem de askeri alanda ün salmış olan Bilge Kağan ise yeni Kağan olmak için en büyük adaydır. Ayrıca Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin ise cengaverliği ve yiğitliğiyle savaş meydanlarında ün salmış bir komutandır. Nihayet Bilge Kağan, kardeşi Kültigin'in İnal Kağan'a yaptığı darbeyle 716 yılında Göktürk Devleti'nin Kağan'ı olmuştur. Bilge Kağan devletin başına geçer geçmez ilk iş olarak ülkenin batı kanadına kardeşi Kültigin'i Şad olarak atamış ve bütün askeri yetkileri ona vererek başkomutan ilan etmiştir. Ardından 705 yılında devlet yönetiminden uzaklaştırılan Tonyukuk'u vezir yapmıştır. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk artık Göktürklerin kaderini çizecek isimler olmuştur. Daha sonra Bilge Kağan, kardeşi Kültigin'le birlikte ülkedeki kargaşayı sona erdirmiş ve devlet düzenini tekrar sağlamıştır. İç otoriteyi sağlamlaştıran Bilge Kağan, Çin üzerine yürümeyi düşünmüşse de Vezir Tonyukuk karşı çıkmış ve mecbur kalınmadıkça savaşılmaması gerektiğini söylemiştir. Bilge Kağan ise vezirinin görüşlerine uymuş ve Çin ile ilişkileri düzeltme yoluna gitmiştir. Bilge Kağan'ın hedeflerinden bir tanesi de Türkleri yerleşik hayata geçirip Budizmi din olarak benimsemekti.
Bu hedefe ulaşmak için şehirler inşa ettirip tapınaklar yaptırmak istemiştir. Ancak buna Tonyukuk karşı çıkmış ve Tonyukuk, Türklerin savaş ve mücadeleyle ayakta kaldığını, şehir hayatına alıştıkları anda Çinlileşip asimile olacaklarını veya ölüp yok olacaklarını söylemiştir. Ayrıca Budizmin de Türk siyasi ve sosyal yaşantısına uygun olmadığını, bu dinin Türklere hezimet getireceğini söylemiştir. Bilge Kağan, tecrübelerine ve görüşlerine güvendiği Tonyukuk'u dinlemiş ve bu fikirlerinden vazgeçmiştir. Vezir Tonyukuk hem Bilge Kağan'a hem de babası İlteriş Kağan'a hizmet etmiş önemli bir devlet adamıdır. Bilge Kağan ve Kültigin her ne kadar iç otoriteyi sağlama almışlarsa da ayaklanmalar yer yer devam etmiştir. Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin 731 yılında Oğuzlarla girilen mücadelede ölmüştür. En büyük yardımcısı, yoldaşı, sırdaşı ölmüştür. Bilge Kağan tam bir sarsıntı yaşamış ve bu sarsıntıyı uzun zaman atlatamamıştır. Bilge Kağan kardeşinin ölümü hakkında şu cümleleri söyleyerek üzüntüsünü anlatmaya çalışmıştır. Görür gözüm görmez, bilir aklım bilmez oldu. Göktürk halkı Bilge Kağan'ın özellikle son dönemlerinde refah içinde yaşamıştır. Ticaret gelişmiş, halk zenginleşmiştir. Bilge Kağan'ın bu çabaları sonunda kendi adına dikilen anıtta şu ölümsüz satırlar yer almıştır. Zengin ve müreffeh bir kavme Kağan olmadım. Benim milletimin karnı aç, sırtı çıplak, fakir ve perişandı. Kardeşim Kültigin ile iki şah sözleştik. Babamızın, amcamızın çabaladıkları yolda Türk'ün adı ve şanı silinmesin diye Türk ulusu için gece uyumadık, gündüz oturmadık. Ölesiye, bitesiye çalıştık. Aç ulusu tok, az ulusu çok, yoksul milleti zengin kıldık. Göktürklerin bu zenginliğine rağmen ayaklanmalar yine de bitmiyordu. Bilge Kağan 734 yılında Çin elçisi ve Hakanlık nazırı olan Buyruk Çor tarafından zehirlendi. Zehir etkisini göstermeden Bilge Kağan elçiyi ve diğer bütün işbirlikçilerini kılıçtan geçirdi. 25 Kasım 734 tarihinde zehrin etkisiyle hayata gözlerini yumdu. 735 yılında Amt Kurganı'na büyük bir törenle gömülmüş, üstüne de yaşamını kendi ağzından anlattığı yeğeni Yuluk Tigin tarafından yazılan yazıt dikilmiştir. Bir ilginç olay bölümümüze gelince, aslında Bilge Kağan'ı araştırırken Çin'den kendisi için prenses sipariş ettiği gibi hikayelere rastladık. Ancak bunlar bize ne ilginç geldi ne de inandırıcı. Biz de hikaye bölümümüz için bizzat Bilge Kağan'ın ağzından kendi hayat hikayesini sunmayı tercih ettik. Bilge Kağan'ın kendi ağzından hayat hikayesi şu şekildedir.
Ey Türk milleti! Ben ki Tanrı'nın izniyle tahta oturmuş Türk Bilge Kağan, sözümü sonuna kadar dinle. Önce kardeşlerim, çocuklarım, sonra bütün soyum. Güneydeki Şatlar, Apalar, kuzeydeki Tarkanlar, Buyruk Beyler, 30 Tatar, 9 Oğuz Beyleri. Milletim, bu sözleri iyice işit, iyice dinle. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlu üstünde de atalarım Bumin Kağan, İstemi Kağan hükümdar olmuş. Türk milletinin ilini tutmuş, töresini düzenlemişler. Ordu yürütüp dört bir yandaki başlıya baş eğdirmiş, dizliğe diz çöktürmüşler. Çin milletiyle komşu olmuşlar. Altını, gümüşü, ipekliği sıkıntısızca veren Çinlinin sözü tatlı, ipeklisi yumuşak imiş. Bunlarla uzak kavimleri kendisine yaklaştırıp sonra kötülük edermiş. Bilge kişiyi, yiğit kişiyi sevmez, yürütmezmiş. Türk milleti, varlığa, tokluğa ve rahata alışıksın. Böyle olduğun için hoş ve tatlı sözlere kanıp Kağan'ının, beyinin sözünü dinlemeden her yere gittin, aldandın, aldatıldın. Böyle olunca oralarda hep mahvoldun. İtaatsizliğin yüzünden seni kalkındırmış Kağan'ına ve iline kendin kötülük getirdin. Kendin yanıldın. İyice düşün, silahlılar gelip seni nasıl dağıttılar. Mızraklılar gelip seni nasıl sürdüler. Mukaddes Ötüken Ormanı'nın milleti, dağıldın. Doğuya giden gitti, batıya giden gitti. Gittiğin yerde kanın su gibi aktı. Kemiğin dağ gibi yandı. Bey olacak erkek evladın köle, hanım olacak kız evladın cariye oldu. Kocamışlara, bilgelere itaatsizliğin yüzünden. Tahta oturduğumda şuraya buraya dağılmış olan milletim ölüp biterek yaya ve çıplak olarak geri geldi. Milletimin adı yok olmasın, töre yok olmasın diye gündüz oturmadım, gece uyumadım. Gözden yaş gelse ölmeyerek, gönülden çığlık gelse geri çevirerek düşündüm. İyice düşündüm. Milletimi kalkındırayım, besleyeyim diye. Kuzeye, güneye ve doğuya 12 büyük sefer yaptım, savaştım. Ondan sonra Tanrı bağışlasın, talihim ve kısmetim var olduğu için Ötüken'i il tuttum. Açları doyurdum, çıplakları giydirdim. Yoksul milleti zengin kıldım, az milleti çoğalttım. Artık kötülük yok ve Türk Kağan'ı mukaddes Ötüken ormanında oturdukça ülkede sıkıntı olmayacak, töre yaşayacak. Türk Oğuz beyleri, milletim, işitin. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk, titre ve kendine dön.
Kanal yorum bölümümüze gelince de bize göre Bilge Kağan kardeşi Kültigin'in aksine daha durağan ve düşünerek hareket etmeyi tercih eden bir kişidir. Kültigin ise abisinin aksine tez canlı ve gözü kara biridir. Her ne kadar darbeyi Kültigin yapmışsa da töreye bağlı kalıp tahtı abisine vermesi takdire şayandır. Kolay bir karar değildir ki tarih taht yüzünden kardeşini katledenlerle doludur. Bilge Kağan, Tonyukuk ve kardeşinin görüşlerine değer verip ortak akılla hareket edip halkının refahını yükseltmiştir. Bu şekilde de başarılı bir devlet yönetimi gerçekleştirmiştir. Her ne kadar Çin'le iyi ilişkiler kurmaya çalışmışsa da Çin'in kahpeliklerine kurban gitmiştir. Bir diğer yorumumuz ise Bilge Kağan ile Mustafa Kemal Atatürk arasındaki benzerliktir. Bilge Kağan ile Mustafa Kemal Atatürk arasında gördüğümüz benzerliklerden bir kısmı şu şekildedir. İlk olarak Bilge Kağan Türkleri yerleşik hayata geçirmeye çalışarak o dönem için bir inkılap gerçekleştirmeye çalışmıştır. Mustafa Kemal'in inkılaplarını da tek tek saymaya gerek yok. Türk sosyal ve siyasi hayatını kökten değiştirecek inkılap ve başarılara imza atmıştır. Bir diğer benzerlik ise Bilge Kağan'ın anıtta kendi ağzından halkına seslenmesi, yani nutuk vermesidir. Mustafa Kemal'in Nutuk adlı eserini bilmeyeniniz yoktur. Üçüncü ve belki de en dikkat çekici benzerlik ise görsel bir benzerliktir. Mustafa Kemal'in ayakta dik bir şekilde parmaklarını ceketinin düğmelerinin arasına sıkıştırarak durması ile Bilge Kağan heykelinde elin aynı pozisyonda durması müthiş bir benzerliktir. Ayrıca otururken de dik bir şekilde durup elini göbeğinin az üstünde tutmuş pozları vardır. İlginç olan ise Bilge Kağan'ın da aynı pozisyonda yapılmış bir heykeli mevcuttur. Son dikkatimizi çeken benzerlik ise Göktürk halkının Kağanlığının son dönemlerinde refaha kavuşmuş olmasıdır. Mustafa Kemal'in birinci 5 yıllık kalkınma planı ile ülkenin bir anda ekonomik olarak nasıl büyüdüğünü hepimiz bilmekteyiz. Bu benzerlikler bazı hocalarımızın da dikkatini çekmiş ve Mustafa Kemal'in siyaset hayatında Bilge Kağan'ı örnek aldığı tezleri ortaya atılmıştır. Araştırmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Sonuç olarak her iki liderin de, her iki atamızın da ruhu şad olsun. Böylelikle Bilge Kağan bölümünün sonuna geldik. Umuyoruz ki keyifli bir video hazırlamışızdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.